Merhaba, bugün bir yoga akışı yapacağız hep birlikte. Yoga akışına Surya Namaskar'la başlıyoruz. Matımızın önüne doğru gelelim. Geriye doğru bükülerek başlıyoruz. Uttita Hastasana'ya doğru. Geriye doğru büküldüm. Geldim, kapandım dizlerime. Nefesi verdim burada. Derin nefes aldım. Yarım yol açıldı. Sırtım düz, yere paralel. Nefesi verirken kapandım. Bir nefes daha aldım. Nefesi verirken bütün ağırlığımı sol ayağıma vererek sağı yerden kaldırdım. Sağı geriye gönderdim. At birincisi pozu için karşıya doğru baktım. Derin nefes. Dizimi yere koydum. Sağ dizim yerde. Olabildiğince geride. Derin nefes aldım. Rahat nefes verdim. Bir nefes daha aldım. Nefesi verirken elleri tam bastım. Arkadaki ayağı mata taktım. Öndeki ayağı arkadakinin yanına gönderdim. Ellerimin arasında sabit bir noktaya bakıyorum. Aşağı bakan köpek de değilim. Plank pozdayım. Plank. Evet. Elimin arasında, ellerimin arasında sabit bir noktaya baktım. Karnını bırakma. İkisinin arası. <laughs> Derin nefes aldım. Nefesi verirken dizleri yere koydum. <clears throat> Göğüs kafesi ve çeneyi yere koyacağım. Aştangasana için. Aferin. Burada üç nefesimiz var. Bir nefes daha. Nefesi verirken sürüdüm göğüs kafesini. Ve başımı kaldırdım. Omuzlarımı kaldırdım yerden. Ellerim yerde. Ellerimden kuvvet alıyorum. Olabildiğince yukarı baktım. Derin nefes. Kulaklarım omuzlardan uzak. Evet, omuzlara çökme. Derin nefes. Rahat nefes. Bir nefes daha aldım. Yukarı baktım olabildiğince. Rahat nefes. Bir nefes daha aldım. Arkada ayaklarımı mata taktım. Kalçayı gökyüzüne gönderdim. Aşağı bakan köpek. Ayaklarıma doğru baktım. Olabiliyorsa eğer topuklarımı yere değdirmeye çalışıyorum. Bu bacak arkası esnekliği istiyor.
Yapamazsak da problem değil. Dizimiz bükülü de kalabilir. Derin nefes aldım. Nefesi verirken sağ ayağı gökyüzüne doğru uzattım. Dizimi bükmeden olabiliyorsa. Ayağım point. Derin nefes. Nefesi verirken dizimi karnıma doğru çektim. Dizimi ellerimin arasına doğru yaklaştırdım. Ve ayağımı ileri doğru attım. Arkadaki dizi yere koydum. At binicisi için sırtımı dikleştirdim. Karşıya doğru bakıyorum. Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes. Nefesi verirken arkadaki ayağı taktım önce. Ondan sonra da kendimi öne doğru getirdim. Uttanasana için tekrar doğruluyorum yavaş yavaş. Geriye doğru büküldüm. Ellerimi namaskar mudra yaptım. Buradan bacaklarımı biraz açtım. Yavaşça kalçayı yere doğru bırakacağız. Namaskarasana için. Tebrik ederim. Derin nefes. Rahat nefes. Derin nefes. Nefesi verirken elleri yere getirdim. Kalçayı gökyüzüne doğru uzattım. Bacaklarımın arasından geriye doğru bakıyorum. Dizlerimi düzelttim olabildiğince. Ellerim her nereye geliyorsa doğrusu o. Yere geliyorsa da bıraktım kendime. Derin nefes aldım. Rahatça verdim. Ardha Chandrasana için dizleri bükebilirim. Ellerimin ikisini de yere getirdim önce. Sol ayağı iyice yere kökledim. Sağı yerden kaldırdım geriye doğru. Ve dizimi düzelttim. Arkadaki dizim düz, ayağım point. Bu şekildeyken sol ayağım ve sol elim yerde kalacak. Sağ eli yerden kaldırıyorum. Derin nefes. Allah. <laughs> Rahat nefes. Bir nefes daha aldım. Diğer taraf için inelim o halde. <laughs> Önce Uttanasana'da bıraktım kendimi. Bacaklarımın arkası uzun.
Bir nefes daha aldım. Rahatça verdim. Şimdi diğer tarafa doğru gideceğiz. Ellerimi yere getireceğim. Dizlerimi bükmem gerekiyorsa bükebilirim. Ellerimi getirdim yere. Sağ ayağım yerde. Kökledim sağ ayağımı. Hayır. Ayağım neredeyse iki elimin arasında. Neredeyse. Şimdi sağa doğru verdim ağırlığımı. Solu yerden kaldırdım. Ayağım point ve yere paralel. Arkadaki bacağım. Elim yerdeyken solu yerden kaldırıyorum. Derin nefes. Rahat nefes. Ardha Chandrasana. Bir nefes daha alacaktım. Ben de düştüm. Geldim tekrar kapandım Uttanasana'ya. Dizlerimin arkası uzun. Bacaklarımın arkasını uzatıyorum. Başım, boynum serbest. Ben taşımıyorum. Sallanıyor sanki başım. Ellerimle dirseklerimi tuttum. Buradayken sallanmaya başladım. Derin nefes. Rahat nefes. Dizlerimi bükmemeye çalışıyorum. Ellerimi belime aldım. Ayakta bir poza doğru geldim tekrar. Şimdi yeniden ineceğiz. Namaskarasana'ya. Bakalım açılmış mı? Ellerimi birleştirdim namaskar pozda. Burada iniyorum aşağı. Evet. Dirseklerimle dizlerimi açabilirim. Ayak tabanlarım yerde. Ama kalçayı yere bırakmıyorum.
Olmuyor ki.
Bırak ayaklarını yere. Düşme. Evet. Dik dur. Evet. Derin nefes. Nefesi verirken elleri yere getirdim. Aşağı bakan köpeğe geçtim. Şimdi buradan birazcık zorlaştıracağız. Aşağı bakan köpekteyken iki dirseğimi de aynı anda yere indireceğim. Dolphin plank için. Derin nefes aldım.
Aha.
Bir, iki, üç. Çok güzel. Kaldık burada üç saniye. üç, iki, bir. Tekrar çıkıyoruz.
<laughs> Derin nefes aldım. Rahatça verdim. Tekrar iniyoruz. Bir, iki, üç. Dirseklerimin arasında bir noktaya bakıyorum. Derin nefes. Rahat nefes. Geri çıkıyorum. Derin nefes aldım. Ellerimin üstüne çıktım. Dizlerimin üzerine geldim. Dizlerimin üstüne oturdum. Eğer bu sizin için ayak anlamında rahat değilse ayaklarımı mata da takabilirim. Şu şekilde olacak. Senin için bu daha rahat. Sen oturabiliyorsun. Şimdi bir nefes pratiği yapacağız. Arı nefesi. Önce tarif edeyim. Arı nefesi için yine sırtımız dik bir pozisyondayız. El parmaklarımla gözümü kapatacağım ve baş parmağımla kulağımı kapatacağım. Önce anlatayım. Önce beni dinleyin. Parmaklarımla gözümü kapatacağım. Ee, baş parmağımla ise kulaklarımı kapatacağım. Ve içeriden nefes verişimi dinleyeceğim. Uzun uzun nefes vereceğim. Şöyle olacak. Burundan rahat alıyorum. Uzun ve arı nefesi çıkarır gibi, arı sesi çıkarır gibi derin nefes aldım. Nefes aldım. Aldım nefes. Son kez. Bıraktım ellerimi. Gözlerim kapalı. Birkaç nefes. Kendi sesimden sonra dünyayı dinliyorum.
Kendi sesimizi duymak ne kadar güzelmiş. Dünyayı duymak da güzel. Ellerimi birleştirdim göğüs kafesinde. Dersi tamamlayalım. Başımı düşürdüm parmaklara. Teşekkürler. Namaste.